Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte M X Player'e kodek nasıl yüklenir bundan bahsedeceğiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, M X Player'i yüklediniz. İsterseniz Pro sürümünü, isterseniz ücretsiz sürümünü yükleyin. Dijital seslerde sıkıntı yaşarsınız. Çünkü bunların lisansları olmadığı için onları oynatmayacaktır. Kodek yüklemeniz gerekiyor. Aslında eski videoların böyle içinde falan bahsettiğimiz oldu ama burada böyle tam bir video yapmak istedim. Çünkü çok soranlar oluyor. Onlara da bu videoyu yollayıp hani bu şekilde bir cevap vermek istedim. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi isterseniz A P K'dan kurun, isterseniz de Android Market'ten kurun. Çok bir şey fark etmeyecek. Çünkü kodekler eksik olacak. Neden eksik olacak diyorum? Çünkü A P K dosyasından kurarsanız bazılarında kodekler ekli oluyor. Ama tamamı ekli olmuyor. Onu da söyleyeyim. A C üç ekli oluyor mesela. D T S bazen ekli oluyor falan. Bu tarz şeyler ekli oluyor ama tamamı ekli olmuyor. Yine bu kodeği yüklemek zorunda kalıyorsunuz. Bu göstereceğim işlemleri de tüm Android cihazlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. M X Player'i yüklediğiniz her cihazda bu kodek dosyaları geçerli olacak. Zaten dikkat ederseniz birden çok kodek dosyası göstereceğim. Onlar da cihazınızın chipsetine göre değişiyor. Chipset'e uygun olanı seçeceksiniz ve yükleme işlemini yapacaksınız. Bazen şöyle bir durum karşınıza çıkar. Ben mesela kodek dosyalarını vereceğim. Siz indireceksiniz. İndirdiğiniz zaman M X Player'i açtığınızda otomatik olarak ekranda bir kodek algılandı, yüklensin mi diye sorar. O da karşınıza çıkabilir ya da şu an benim göstereceğim gibi kendiniz de seçmek zorunda kalabilirsiniz. İki kısım da aklınızda bulunsun. İsterseniz ben şimdi marketten M X Player'i bir göstereyim size. Sonra da kodeği nasıl ekleyeceğiz ondan bahsedeyim. Markete girelim. Ben normalde aslında M X Player'e çok alıştım. Telefonda sürekli onu kullanıyorum. Ama diğer cihazlarda Nova'yı biraz daha çok seviyorum. Mesela Android T V'dir, T V Box'tır. Orada Nova Player benim daha çok hoşuma gidiyor. Mesela buraya M X Player yazalım. M X Player'ın isterseniz Pro'sunu kullanın, isterseniz de normal versiyonunu kullanın. Ben de şu an Pro olan yüklü. Zaten lisanslı olarak bunu satın almıştım. Ben hem Android T V Box'ta kullanıyorum bunu, hem Android T V'de kullanıyorum. Yani birkaç tane lisans satın almıştım ben. Hepsinde de Pro olan yüklü. Diyorum ya, alışkanlık olduğu için sürekli bunu kullanıyorum. V L C kullanabilirsiniz, Kodi kullanabilirsiniz. Bunlar da başarılıdır. Dediğim gibi Nova hem arayüz olarak hem de altyazıyı otomatik indirir işte. Size böyle ne bileyim filmlerle ilgili bilgiler falan gösterir, posterini gösterir falan. Nova da o bakımdan çok iyidir. İşte N A S cihazınızı falan bağlayabilirsiniz. Onu deneyebilirsiniz. Mesela Nova'da buradan da göstereyim isterseniz size onu. Nova Player diyelim. Buradan da Nova Player'i yükleyebilirsiniz. Zaten ücretsiz, bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu size arayüz olarak göstermiyorum. Çünkü filmlerin kapaklarını falan gösteriyor. Sıkıntı oluyor. Biz şimdi M X Player'e kodek yükleme işlemine devam edelim. Şimdi gidelim M X Player'a. Kodek dosyalarını indirdik. Download klasörünün içinde isterseniz onu da göstereyim. Ben size aşağıya link vereceğim. Oradan direkt indireceksiniz. Download'un içinde görüyorsunuz burada kodek dosyalarımız var. dört tane. Şimdi tekrar biz M X Player'e geri dönelim. Açıyoruz arayüzümüzü. Sol taraftan üç çizgiye basıyoruz. Altta yerel oynatıcı ayarları var. Buna dokunuyoruz.
Kod çözücü var. Kod çözücüye basın. En alta inin arkadaşlar. Özel kodek var. Bakın ben zaten daha önce eklemişim. Şimdi bunu seçelim. Benim cihazımın chipsetine uygun olan şu an Neon altmış dört arkadaşlar. Siz x seksen altı bir cihaz kullanabilirsiniz. Mesela otuz iki bit bir cihaz kullanabilirsiniz. Onlara göre seçiminizi yapacaksınız. Buradan kodek işleminiz yüklenecek. Siz yüklediğiniz zaman kodek işlemi, yani sıfırdan yüklediğiniz için reset atmak isteyecek. O zaman baştan başlatacaksınız cihazınızı. Kodekleriniz eklenmiş olacak ve video dosyalarınızda ses gelecek arkadaşlar. Herhangi bir hatayla karşılaşmayacaksınız. Söylediğim gibi bu kodekler size otomatik olarak da çıkabilir. Yani şu ana ekran dedik ya, giriyoruz buraya. Ana ekrana girdiğiniz zaman kodek algılandı olarak da çıkabilir. Ya da benim gösterdiğim şekilde şuradan girersiniz yerel oynatıcı ayarlarına. Kod çözücü dersiniz. Aşağıdan özel kodeği seçersiniz. Eğer sizin cihazınız için olmayan bir kodeği seçerseniz, mesela şöyle seçelim. Bakın diyor ki bu kodek sizin için uygun değil diyor. Onun için size uygun kodeği seçmeniz gerekiyor. Onu seçtiğiniz zaman da herhangi bir hata vermeyecek. Sadece kodek işlendi, reset atılsın diyecek. Onu da attığınız zaman sorunuz çözülecek. Evet arkadaşlar, M X Player'da ses kodeklerini yükleme işlemi bu şekildeydi. Gayet basit. İndireceksiniz benim verdiğim dosyayı. Oradan cihazınıza uygun olan chipseti seçeceksiniz. Hatalı da seçebilirsiniz. Ne oluyor? Sizi uyarıyor. Başka bir dosyayı seçersiniz. Yani öyle deneme yanılma yoluyla da bulabilirsiniz. Zaten dört tane dosya var. Onların içinden seçersiniz ve yükleme işlemini yaparsınız. Demiştim zaten ana ekranda da çıkabilir. Siz kendiniz de kurabilirsiniz. Bunun yanında V L C kullanabilirsiniz. Kodi'yi, Nova'yı, bu tarz uygulamaları da kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum ama ben hem M X Player'e alıştım. Hem de şöyle söyleyeyim. Mesela başka bir stream uygulamasını kullanırken de harici player olarak M X Player'ı seçtiğim oluyor. Çünkü görüntü kalitesinde bir işleme oluyor. Yani, yani Donanım Plus desteği falan olduğu için oralarda biraz avantajı oluyor. Onları da kullandığım için ben M X Player'ı seviyorum. Benim gibi böyle kullanan arkadaşlar da seste sorun yaşarsa bu kodeği yükleyip onları çözebilirler. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Zaten basit işlemler. Zorlanırsanız yorumlarda sorun, yardımcı olmaya çalışırım. Videoları beğenip kanala abone olursanız da çok sevinirim. Eğer maddi durumunuz iyiyse de katıldan destek olabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.